Değerli takipçilerimiz, herkese hayırlı günler. Bugün 1 Nisan 2024, Kocaeli İzmit'ten sizlere sesleniyorum. Şimdi görmüş olduğunuz pet şişenin içinde yaklaşık 1,5 ay önce bağından kalem alıp, yani şu şekilde kalemler alıp gübreli bir toprağa diktiğimiz kivi kalemleriyle ilgili, kivi bitkisiyle ilgili size bilgi vermek istiyorum. Şimdi bu kivi biliyorsunuz ülkemize işte son 15-20 yılda girmiş bir bitki. C vitamini bakımından çok yüksek, çok da sevilen bir bitki. Neredeyse etrafında gördüğüm herkes bu kiviye sahip olmak istiyor. Yani bu kivi her şeyden önce her bölgede yetişmiyor. Mesela bu Karadeniz bölgesinde, Marmara bölgesinde, İç Anadolu'nun belli kısımlarında yetişebilir. Ama yani İç Anadolu'nun çoğu yerinde ve Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da olmaz. Çünkü nemi ve rutubeti seven bir bitki. Şöyle nasıl yetiştirildiğiyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Yani bunun dallarından üzüm, aynı üzüm asması gibi bir ağacı var bu kivi ağacının. Oradan şu şekilde dallar alıyoruz. Bunda 4 boğum alıyoruz dağı. Yani boğum dediğimiz şu mesafe. Yani şuradaki mesafeler arası. Yani şununla, yani şununla şunun mesafe arası 4 boğum olacak. 2 boğumu toprakta kalıp 2 boğumu yüzeyde kalacak şekilde <clears throat> biz bunları aldık. Diplerine dediğimiz gibi gübreli bir toprak koyup diktik. Yaklaşık 1,5 ayda geldiği seviye bu. Yani şu şekilde büyümesi gayet sağlıklı gözüküyor. Evet. Hafiften dip tarafından çim vermeye başlamıştır. Şimdi burada bunlar suyu çok seven bir bitki. Saksımızın dibi delik olacak. Kesinlikle rutubetli kaldığında çürüme yapar. Sulayacağız. Burası susuz kalmayacak. Çünkü suyla kök verecek. Kivi ile ilgili kısaca da bilgi vermek istiyorum size. Şimdi bu kiviyi pazardan aldınız. Satıcılar maalesef iş yoğunluğundan belki de çoğusu sattığı ürünü bilmeyen bile var. Yani adam almış, ticari amaçla satıyor. Yani bu kivinin bir özelliği var. Kivi erkek ve dişiden oluşuyor. Yani eğer bahçenize tamamı dişi kivi diktiyseniz kivi vermez. Yani siz de bu sefer ya işte bu yabani miydi, işte aşısız mıydı, şudur budur diyebilir. Her kivi kivi verir. Yeter ki yanında erkeği olsun. Çünkü kivi bitkisinde öyle bir özellik var. Erkek ve dişi olmak üzere ikiye ayrılıyor. Şimdi insanlar diyor ki ya ben erkeğini nasıl anlayacağım? Şimdi ben size kısaca anlatmak istiyorum. Şimdi mesela şurada baktığımız zaman şöyle, bu erkek, bu da dişi, şu da dişi. Evet, şu dişi. Şöyle açık göstermek istiyorum. Yani özellikleri şöyle.
Erkeğinin rengi biraz daha koyu oluyor. Evet, şurada da göstermek istiyorum. Dişisi biraz daha açık oluyor. Artı erkekte şu boğum aralıkları, yani şöyle göstermek istiyorum. Şu boğum aralıkları dişi de uzun oluyor. Şöyle. Şurada hatta şu mesafeyi göstermek istiyorum. Şurada ve yukarıda şurada bir boğum var. Dişide ise bu boğum mesafesi uzun oluyor. Erkekte ise kısa oluyor. En önemli belirleyici etkeni de yaprakları açtığında erkek kivide yaprakları yaprağın uç tarafları kesintili, pürüzlü şekilde oluyor. Dişisinde ise düze yakın bir yaprağı var. Yani yapraktan anlayabiliriz. Yani baktığımızda eğer böyle girintili şekilde bir yaprak yoksa sizin bahçenizde erkek kivi yoktur. Yani size satan erkek satmamıştır. Dolayısıyla hani bir tane kivi aldınız veya iki tane kivi aldınız, diktiniz. Oradan kivi bekliyorsanız beklemeyin. Kesinlikle ve kesinlikle tozlama için, yani dölleme için erkek kivi lazım. Onun özelliği yalnızca dölleme yapmak. Dolayısıyla erkek kiviyi bulun. İşte nasıl bulacağınızı da biz videoda kısaca anlattık. İşte yaprak kısmından anlayabilirsiniz. Satın alırken muhakkak ki size bu fide satan kardeşimize, arkadaşımıza bunu belirtin. Yetiştirilmesi de kolay. İşte şöyle görüyorsunuz. Bir yerde gördünüz mesela, heves ettiniz. Bu şekilde dallar keserek böyle toprakta buluşturduğunuzda işte böyle şu şekilde sağlıklı fideler alabiliyorsunuz. Evet, şöyle tekrar paylaşmak istiyorum. Allah nasip ederse bunların gelişimlerini zaman zaman sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun.